Ben şu zamana kadar hiçbir zaman tuvalet kağıdında çöp kovası olan bir evde yaşamadım. Ki kaç tane evde yaşadım ya.
Ben tuvalet kağıdı çöpü olmayan evlerde çok rahatsız oluyorum.
Ya.
Ama mesela en yakın arkadaşımın annesi de şey diyor. Çöp kovası, çöp koymuyor tuvalete çünkü diyor ki ben onun neden kirli peçetesini evimde şey yapayım, hani tuvalette tutayım.
Ha, ben onu çok iyi anlıyorum ama ben şunu anlamıyorum. Bana biri dedi ki bütün bu tuvalet kağıtları denize gidiyor dedi.
Gitsin abi.
Ha, okey mi?
Ya tuvalet kağıdının içeriği temizse, ağartılmamış kokulu bıdı bıdı değilse.
İçeriği temizse dediğin kaka temizlik mi senin için?
Kaka temiz tabii ki.
Abi zaten kakan zaten oraya gidecek
Tamam.
Evet.
zaten. Kakan zaten oraya gidiyor.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
O zaman tuvalet kağıdının orada çözülmesi...
Kaka organik zaten ya, gitsin yani.
Evet, kaka en organik şey. O ortamdaki en organik şey kaka zaten.
Teknelerde ne yapıyorsun?
Tek organik şey hatta.
<laughs> Aynen.
Trende ne oluyor?
Evet.
Aşkım çok haklısın. O zaman
Yani teknede ne
Teknede de.
niye ben boşu boşuna çöpe atmaya başladım ki bunu?
oluyor? <chuckles>
Bence iğrenç bir şey çöpe atmak. Ya bence...
Bir de hatta onu yani kağıt bir de ben ağartılmamış, geri dönüştürülmüş falan bilmem ne kullanıyorum.
Ay ben şu an çok sevindim ya. Back in the game. Teşekkür ederim.
Ama tabii şeyi de hatırlatmak gerekiyor. Evlerin tesisatı iyi değilse tıkayabilir.
Ha o ayrı.
Ben hiç öyle bir evde
Evet.
Tamam o ayrı.
yaşamadım yani.
Tamam o ayrı. O zaman atmıyoruz zaten. Tamam başlayalım. Ha başladık mı?
Ben başladım. <laughs>
Tuvalet kağıdını çözmüş olduk galiba. <laughs> Tıkamıyorsa tuvalet kağıdını atmakta problem yokmuş. Ben bir tık rahatladım.
Aynen.
Ve bugün anlayacağınız gibi konular klozetler falan demişim. Hayır, kişisel bakım, banyolara girdik. Oralarda neler değiştirebiliriz gibi. Tuvaletler, kağıtlar.
En zorundan girdik Yasemin.
Aynen. Kakalar makalar onları çözdük. O zaman en zorundan girdik. O zaman madem böyle buradan başladık şimdi şeye geçelim mi? Regli kaplarına.
Tamam. Yine oralarda kalalım diyorsun.
Oralarda kalalım. Regli kaplarını duymadıysanız silikon olaraktan ben bunları 4 senedir falan kullanıyorum. Ve bir müddette kullanamadım aslında. Sızdırdı o bir şekilde kanı ama sonra bir tane uygun buldum. Meğer pes etmemek, denemek gerekiyormuş ve buldum.
Hı hı.
Sen birazcık o menstrual kaplardan bahset ve ben de bir şaman öğretisini eklemek istiyorum üstüne.
Oo.
Evet.
Tamam. O zaman teknik birkaç şey söyleyeyim sana.
Bu arada biz fark etmişsinizdir yer değiştirdik. <laughs> Kıyafet değiştiremiyoruz. Bari bir totem olsun yer değiştirelim diye.
<chuckles> Ya şöyle aslında bu hani regl olduğumuzda kullandığımız tek kullanımlık tamponlar ve pedler içeriği her ne kadar pamuk deseler de pamuksu yüzeylere sahipler ve hani o plastikleri hem bize zarar veriyor hem de gezegene zarar veriyor.
Ve çok büyük bir atık.
Çok. Regl olan bir birey, ortalama birisi hayatı boyunca 11.000 adet kullanıyormuş. Ve bunu sadece tampon kullanıyorsa bu adet daha da fazla oluyor açıkçası. Çok gerçekten çok tehlikeli. Bir de bu toksik şok sendromu da olduğu için hani tamponlarda orada durum biraz daha değişiyor. Bir de ben çok uzun yıllar tek kullanımlık kullandığım için insan hepimiz olduğu gibi ben bir takım hani mesela koku, mantar gibi şeyleri çok normalleştirmiştim açıkçası.
Kaşıntı.
Kaşıntı. Çok normalleştirmiştim açıkçası.
Doğru. Doğru. Doğru.
Sonra gün geldi, dedim ki ben bunları kullanmayacağım ve ben önce yıkanabilir pedlere geçtim açıkçası. Bir cesaret geçtim ve dedim ki O koku yokmuş, o kaşıntı yokmuş, çok iyiymiş bu. Bir süre sonra da regl kaplarını kullanmaya başladım, adet kaplarını ve orada yine hayatıma bir yaşıma daha girerek kaplar kullanmaya başladım. Aslında kap dediğimiz her yerde, birçok yerde plastik olduğu söyleniyor ama aslında medikal silikondan.
Evet.
Yani ameliyatlarda da vücudumuzun içine taktıkları birtakım şeylerden, yani onaylı ürünlerden bahsediyoruz.
Aynen.
Ben de onlardan birini kullanıyorum ve sen de onu yaşadın mı bilmiyorum da Yasemin. Ben böyle litrelerce kanadığımı sanıyordum.
Evet. Ben de.
<laughs> Kabı, şu küçücük kap var ve onu böyle dolduramıyorum filan. 8 saatte bir değiştiriyorum üstelik.
Çok iyiymiş.
<laughs> Kendimi tanımak için de güzel bir yolculuk oldu.
Evet. Bir de aslında rengine bakmak, hani kokusuna, bunlar inşallah insanlar bunları duymaya okeylerdir. Değilse de okey olun. Ayrıca regli konusu açılmışken de bu bir hastalık değil. Lütfen hastayım da dememeye çalışın. Çok güzel bir şey aslında. Ben bir kere bir ayahuasca seremonisinde bir şaman, ben o zamanlar işte regli olamıyorum falan falan bir şeyler ve böyle bir regli oldum ve onu paylaştım ve dedi ki kadınlar dedi hiç canları acımadan kanayabilen tek varlıklardır. Ve aslında bütün ayın, yani sen regl olmadan önce kendini kötü hissedebilirsin dedi, böyle bir şey olabilirsin falan ama aslında bütün ayın o duygu devrini atıyorsun bedeninden ve çok güzel bir yenilenme ve bir doğurgan ve şey aslında bir kutlamadır dedi. Ve eskiden zaten kabilelerce kananırmış. Yani herkes ay döngüleriyle birlikte kanarmış. Onun için mesela senle ben çok takıldığımız zaman birlikte regl olmaya başlamamız da aslında oradan geliyor. Ve demişti ki aslında her kadın bilinçli olarak toprağa kanasaydı dünyada başka kan akmasına gerek kalmazdı. Çünkü toprağın kana ihtiyacı var. Ve benim için inanılmaz bir şey bu. Bu arada buna inanırsınız inanmazsınız. Bu tip şeyler hep inandığım zaman güzel hissettirdiği için ben inanmayı tercih ediyorum. Ve ben gittiğim yerlerde, seyahatlerimde vesaire regle olduğum zaman muhakkak onu toprağa döküyorum. Yani saksımın dibine bile. Çünkü aslında o kadar besin dolu bir şey ki o. Ya bir ritüele dönüştü benim için ve eskiden mesela tatillerde regle olmak hiç istemezken şimdi mesela tatillerde regle olmak beni heyecanlandırıyor çünkü o oranın toprağına da kan dökecek olmaktan dolayı böyle bir şeye döndü benim için. Bir ritüele döndü.
Ay, çok heyecan verici. Çok güzelmiş gerçekten.
Değil mi?
Bir de bu hani bu kanamak diyoruz ama içinde sadece kan yok ya.
Evet.
Hani bedenimizden artık işe yaramayan bir takım atıklar vücudumuzdan çıkıyor. Ya protein vesaire bir şeyden bahsediyoruz aslında.
Çok ya, çok besin dolu.
Çok sağlıklı. Tabii, aynen öyle.
Tamam. Bence regli konusunu da iyice konuştuğumuza göre menstrual kapları da geçebiliriz. Başka pamuklar var mesela kullandığımız.
Makyajımızı sildiğimiz, bir takım bakımlar yaptığımız değil mi?
Evet.
Yani onlar yerine aslında birçok piyasada da birçok ürünler ekolojik dönüşümde de var zaten.
Var, evet.
Yıkanabilir makyaj pedlerinden kullanabiliriz. Ben çok uzun süredir onları kullanıyorum. Onları kullandıktan sonra böyle küçük bir filem var. O fileyi atıyorum.
Normal çamaşırlarımı yıkarken yıkadığım gibi filede makinede yıkıyorum.
Aha!
Hiç zahmetli de değil. Yıkanabilir olduğu için birçok kişi hani çok su tüketiyor falan. Hayır, yani onun için özellikle makine çalıştırmıyorum. Makine zaten dönerken işte 2 haftada bir vesaire kaç tane pediniz olduğuna göre değişir tabii. Şu küçücük bir fileyi atıveriyorum yani.
Çok iyi. Başka ne ürün gelir aklına?
Banyoda. Banyoda kişisel bakım ürünleri var.
Hı.
Sen kullanıyor musun bu ürünleri? Mesela işte diş macunu, diş fırçası vesaire bu tip ürünler var.
Yani şöyle, diş fırçası dediğim bambu bir diş fırçam var.
Bak bu ne kadar küçücük bir şey ama ne kadar önemli bir şey.
Evet. Evet.
3-4 ayda bir diş fırçamızı değiştiriyoruz çünkü.
Tabii ki.
Her defasında yeni bir <chuckles> Tabii.
Umuyorum. Umuyorum ki bakışı yaptı bana.
Her 3-4 ayda bir asla geri dönüşmeyen bir plastiği atmak yerine bambu, yani sürdürülebilir bir alternatifini kullanmak çok basit bir hamle ama çok önemli.
Diş macunu söylemiyorum. Şimdi ben kendi kremlerimi kendim yapıyorum. Bunlara çok dikkat ediyorum ama diş macunu söylemiyorum. Çünkü benim için diş macunu ve deodorant hassas dengeler. Ben şahsen bugüne kadar kullandığım hiçbir deodoranı, organik olan deodoranı ben ponza taşı kullanıyorum ve içinde alüminyum varmış. Zararlı olduğunu biliyorum ve kullanmaya devam ediyorum. Çünkü ter kokmak okey değil benim için ve tolere edemediğim bir şey. Her dakika koklarken buluyorum kendimi ve ter kokuyor olduğum için ben dışarıda piyasadaki hiçbir deodorandan da memnun kalamadım o kadar uzun süre. Onun için ben kullanmıyorum. Diş macunu da benim için hassas bir şey. Florürsüz diş macunu kullanıyorum. Yine ayurvedik bilmem ne ama kendim yapmıyorum ve organik almıyorum.
Hı hı. Benim de burada aslında 3 tane ürünüm var. Bu 3 üründen ürün çok fazla paylaşmamaya çalışıyorum.
Evet.
Dediğin gibi diş macunu, deodorant da öyle, bir de güneş kremi.
Güneş kremi kendim yapıyorum ben ve de çok memnunum.
Yani ben başka birini önermekten çok rahatsız oluyorum açıkçası.
Evet, rahatsız oluyor. Evet, evet, değil mi?
Hani derdim o.
Aynen. Çünkü risk, çünkü aynen.
Çok, çok kişisel bir şey.
Çok kişiseller.
Çok hani uzmanlara danışılması gereken, işte diş hekimine danışman gereken, dermatoloğuna danışman gereken bir mevzu.
Sonsuz katılıyorum. Doğru.
Ama ben tabii hani deodorantımı kendim yapıyorum. Çok memnunum. Diş macunu olarak da tablet ürün kullanıyorum. Bu sayede hani o plastik atık da kullanmıyorum. Bu arada birçok ürün deniyorum ve denedikçe de Instagram'da hikayelerde paylaşıyorum bu arada. Hani sürekli aynı ürünü kullanmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Deniyorum. Güneş kremi de öyle.
Başka bir şey geliyor mu aklına?
Ya ben şeyi hatırlatmak istiyorum aslında. Kişisel bakım ürünleri dediğimizde, tablet de demişken likit ürünler yerine katı ürünler. Aslında çok basit bir değişiklik.
A! Evet.
Örneğin şampuan. Likit, plastik ambalajdaki o şampuanlar yerine katı şampuanlar.
Katı şampuan dediğin sabun.
Değil, katı şampuan.
O ne demek ya?
Şampuan. Aynı formül ama içinde su yok. Suyu çıkarttığında %80 ürün küçülüyor. Katı formda olduğu için sabun gibi görünüyor ama şampuan.
Evet. A! Hiç bilmiyorum.
Formülü senin cildinin pH'ına uygun yani.
Vay be! Ben şampuan kullanmıyorum bir iki senedir. Onu da söylemiş olayım. Kıvırcıklarımı sorup sorup duruyor insanlar. Şampuan kullanmıyorum ama bu bir oraya yani sirkeyle yıkıyorum arada. Bir de zaten denize giriyorum. Hiç de koktuğu söylenmedi bugüne kadar. Arada bir argan yağı falan kullanıyorum. Ama tabii kıvırcıklarda bence biraz daha kolay. Çünkü benim zaten saçım kuru ve yağ ihtiyacı var.
Evet.
Bir de buna alışana kadar bir devreden geçiyor ama yine bunlar herkesin kişisel.
Çok kişisel, evet.
Onun için yani hani yaparsın yapmazsın orası sana kalmış.
Evet, ben de 10-12 yıldır şampuanlamıyorum saçlarımı.
Kendi yağında kavruluyorlar tam olarak.
Aynen öyle ve zaten sana seni besleyen şey de o yani açıkçası.
Evet.
Bu yüzden ama bu arada katı şampuan kullanıyorum şu sıralar ama o da çok nadir. O da sırf İstanbul'da yaşadığım için açıkçası. Hani o kötü hava saçlarıma gerçekten birikiyor. O yüzden onları da yani ara ara kullanıyorum. Ama bu sadece hani şampuan gibi değil. Duş jeli yerine sabun, katı ürünler. Hatta bu ambalajdaki de herhangi bir nemlendiriciler yerine katı nemlendiriciler gibi.
Aha.
Aslında hepsinin katı alternatifleri var. Belki bunlara da bakılabilir. Bunları da hatırlatmak istiyorum.
Olur, çok mantıklı.
Hem plastik ambalaja koymuyorsun, hem
Vücut lifleri hem de pardon özür dilerim.
de şey, içindeki suyu çektiğin için daha hafif bir ürün oluyor ve karbon ayak izi de daha düşük oluyor. Çok daha sürdürülebilir bir ürün oluyor ve Türkiye'de de artık birçok, birçok, birçok üretici var bunu yapan.
Mesela. Çok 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 çok. Peki duş işini düşünüyorum şu anda.
Lif diyeceksin.
Lifler.
Ben plastik yerine şey kullanıyorum.
Bez.
Benim bir sabun bezim var, bir pamuktan. Bir onu kullanıyorum, bir de yün kullanıyorum. O ikisi de kompost oluyor zaten.
Peki kulak pamuğu?
Yani ben uzun yıllardır kulak pamuğu kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. <laughs> Ben de kullanmıyorum.
<laughs> Başıma bir şey gelmeyecekse.
Yani şeyle siliyorum böyle şeyle peçeteyle değil, havlumla siliyorum.
<chuckles> Aynen. Ben de şöyle bir şey, hani şu siyah saç tokaları var ya, ucu böyle açık olan.
Evet. Filkete.
Hah, ismini hep unuttuğum şey.
Evet.
Onu temiz bir tabii ki pamuklu bezle böyle şey yapıyorum. Onunla zaten kulak kepçemi temizliyorum zaten. İçinden ödüm kopuyor <chuckles> içini temizlemeye.
Evet. Aa, çok mantıklı.
Bu arada Fransızlar, ay bu arada bu yanlış bir, aranızda Fransızca bilen varsa siz de şey yapabilirsiniz.
Q-tips.
Şu parmağı kulak temizlemek için kullandıkları için benzer bir kelime kullanıyorlarmış. Doğru mu?
Bilemem.
Zero Waste Home kitabı var ya, orada böyle bir bilgi var. Orada kadın da Fransız. Hatta şöyle de olabilir daha doğrusu.
Bilmiyorum. Yani Q-tips Fransızcası şeyin, kulak pamuğunun adı.
Acaba tam olarak
O da tips, Q-tips filan belki. Q-tips.
bilmediğim bir bilgiyi şu anda ortaya yaydım.
Neyse böyle attık biz. Merak edenler araştırsınlar.
<laughs> Zero Waste Home diye bir kitap var. O kitapta buna benzer bir şey yazıyordu. Bu arada bu bilgi üzerinden o kitabı da bir hatırlatmak istiyorum. Çok güzel bir kitap çünkü.
Tamam.
Bu evinde çöp kovası olmayan, Amerika'da yaşayan bir Fransız ve bir aile aslında bunlar. Bu deneyimlerini anlatıyor. Türkçe'ye de zaten Sinek 8, canımın Sinek 8 yayın evinden çıkmış Sıfır Atık Ev olarak Türkçeleştirildi. Türkçe'ye çevrildi. Bence o kitabı da önerebiliriz yani.
Tamam. Müthiş. Başka senin eklemek istediğin?
Hı.
Banyo. Tuvalet kağıtlarını konuştuk ziyadesiyle.
Ay da, zaten oradan girdik. Daha ne? Bu en son, bu bölüm en son bölüm.
Falan. <laughs> Aynen. Acaba bu samimiyet seviyesine geldik mi diyorsun? Geldik bence. O zaman gene siz yorumlara nelere dikkat ettiniz, nelere dikkat etmekten zorlandınız, nelere başladınız, siz neler önerirsiniz? Bunları yazabilirsiniz.